Merhaba. Eminim herkes tükettiği içeriklerin bir noktada birbirine benzediğini fark etmiştir. Yaşanan olayların boyutu, hissettirdiği duygu veya yaşanma şekli değişse de hikaye akışının ve olay örgüsünün bir noktada benzerlik gösterdiğini düşünmüştür. Peki bunun sebebi ne? Cevap Hero's Journey dediğimiz şablon. Şimdi bir düşünelim, Hollywood'un rekor kıran yapımları, Yüzüklerin Efendisi'nden Matrix'e, hatta çocukluğumuzun çizgi filmlerini bile düşünebiliriz bu noktada. Aslında bunların hepsi aynı formülün farklı şekilde uygulanmış farklı versiyonları, varyasyonları. Peki bu belli kesimlerin klişe dediği şablon artık çekiciliğini yitirmiş, tekrardan başka hiçbir şey değil mi? Yoksa başarıya ulaşmanın gerçekten evrensel sırrını barındıran bir formül mü? Gelin bunun cevabını hep beraber arayalım. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Joseph Campbell'ın The Hero with a Thousand Faces kitabında ana hatlarını çizdiği bu şablon aslında tüm dünyanın aşina olduğu bir olaylar zinciri. Joseph Campbell'ın teorisi üç ana bölüm ve bunların altında on yedi farklı kısımdan oluşuyor. Tabii bunun bir zorunluluk olmadığını, bir eserin, bir karakterin hikayesinin Hero's Journey kalıbına uyması için, bu çatı altında değerlendirilebilmesi için bu on yedi kısmın tamamını kullanmak zorunda olmadığını da bilmemiz gerekiyor. Yani kimi eser sadece bu kısımlardan birkaçını ele alır, kimisi bambaşka bir sırayla olayları işler. Campbell'ın tanıttığı üç ana bölümün birincisi Ayrılış ismini verdiği bölüm. Bu bölüm ve kısım isimlerinin orijinallerini İngilizce olarak buldum ancak daha anlaşılabilir olması için Türkçe versiyonlarını burada kullanacağım. üç ana bölümün birincisi Ayrılış denen kısım, beş alt kısmı barındırıyor içerisinde. Bu bölüm aslında kahramanın ilk başta gördüğümüz, ki bu kahraman herhangi aklınıza gelen bir film kahramanı, ilk başta gördüğümüz rahat ve huzurlu olduğu ortamdan ayrılmasını konu alıyor. beş kısım şu şekilde. Birincisi maceraya çağrı, ikincisi çağrıyı reddetme, üçüncüsü doğaüstü yardım ve dördüncüsü ilk eşiği geçme diye isimlendirilmiş. Beşincisi ise, yani en son ve en vurucu kısım ise balinanın karnı diye isimlendirilmiş Joseph Campbell tarafından. Bu kısım kahramanın, ana karakterin yaşanan olaylar neticesinde huzurlu ortamını terk ettikten sonra yeni bir dünyaya girmesi ve o yeni dünyada aldığı bir aksiyondan dolayı artık geri, geri dönülemez bir noktaya ulaşmasını gösteriyor. Yani bu kısım karakterimizin aslında yeniden doğuşunu barındırıyor. Üç bölümün ikincisi ise sınama bölümü. Karakterimizin zorlu sınavlar verdiği bir kısım aslında bu. Ve kendi içerisinde altı alt kısma ayrılıyor. Birincisine sınamalar yolu demiş Joseph Campbell. Kahramanın çeşitli zorluklardan kaçması, kurtulması, bulmacalar çözmesi, düşman öldürmesi, bir yere, bir yere basması vesaire. İkincisi, ikinci kısım Tanrıça ile karşılaşma, Tanrıça ile tanışma diye isimlendirilmiş ve bu kısımda kahramanımız aslında hayatı, gücü veya uğraştığı davanın figürüyle genelde tanışıyor. Üçüncü kısım baştan çıkarma diye isimlendirilmiş. Kahramanı yolundan döndürme ihtimali olan her şey bu kısımda yaşanıyor. Yani kahramanımız bir amaç peşinde koşuyor ancak yol üzerinde, yolu henüz o yoldayken, henüz amacına ulaşmamışken başka unsurların onu dik-, onun dikkatini dağıtmaya çalışması bu aşamada gerçekleşiyor. Dördüncü aşama babayla kefaret diye isimlendirilmiş. Kahramanın hayatındaki en büyük otorite figürüyle karşılaşması veya onu anlaması, onu yenmesi belki de bu kısımda gerçekleşiyor. Bu kısım o olayı kapsıyor. Ve bu genelde baba figürü oluyor çoğu eserde. Beşinci kısım tanrılaşma diye isimlendiriliyor. Bu kısımda karakterimiz artık içinde bulunduğu durumu, içinde bulunduğu dünyayı tam anlamıyla anlayabilecek bir mertebeye erişiyor. Yani anlama seviyesi iyice yükseliyor burada. Algısı açılıyor. Altıncı kısım nihai ödül diye isimlendirilmiş. Kahramanın bu yolda emeklerinin ve çabasının aslında bir karşılığını aldığı nokta bu. Bu bir eşya olabilir, bir örneğin kılıç olabilir, bilgi olabilir, nasıl amaca ulaşacağını ona iyice açıklayan ve öğreten bir bilgi olabilir veya bu bir güç olabilir. Üç bölümün sonuncusuysa geri dönüş diye isimlendirilmiş. Bu geri dönüş bölümü altı alt kısımdan oluşuyor ve bu kısım kahramanın geçen bölümün son kısmında elde ettiği bilgelikle tekrardan en başta bulunduğu sıradan dünyaya geri dönüşünü kapsıyor. Birinci kısım geri dönüşün reddi kısmı. Bu kısımda kahraman aydınlandığı dünyada kalıp sıradan dünyasına geri dönmek istemediği bir bölüm. İkinci kısım büyülü kaçış diye isimlendirilmiş ve burada kahraman elde ettiği bahsettiğimiz nihai ödüldeki ödülden dolayı peşine düşen bir takım insandan veya bir takım şeyden kaçmasını kapsıyor. Üçüncü kısım kurtarma desteği diye isimlendirilmiş. Bu kısımda kahraman geri dönüş yolunda harici bir gücün desteğini alıyor. Ve dördüncü kısım geri dönüş eşiğini geçme diye isimlendirilmiş. Beşinci kısım iki dünyanın efendisi kısmı. Bu kısımda kahraman elde ettiği kendi iç dünyasındaki bilgeliği fark ediyor ve aynı zamanda dış dünyanın gerçeklikleriyle de tanışıyor. Altıncı kısım yaşama özgürlüğü diye isimlendirilmiş. Bu noktada artık kahramanımız bütün o yolculuğu boyunca elde ettiği bilgeliği kullanmaya başlıyor ve Anı yaşayarak hayatın tadını çıkarmayı öğreniyor. Bilgeliğini kullanıyor. Bu şablon her ne kadar Joseph Campbell'ın kağıda dökmesiyle bir kalıp haline geldiyse de günümüz Hollywood filmleri sadeleştirerek kullanmayı sürdürüyor. Bu şablon üzerine hikayesi yazılmış hepimizin çok yakından tanıdığı birçok karakter var, sayısız karakter var ve bu da alışılagelmiş yöntemlerin, yani bizim dilimizde klişelerin artık çekiciliğini yitirdiği argümanıyla doğal olarak bir çelişki, bir çatışma yaratıyor. Örnek vermek gerekirse Luke Skywalker Star Wars'tan, kendisi Hero's Journey teriminin birebir sözlük tanımı gibi bir karakter. Biraz yakından bakmak gerekirse düşünelim. Önce R iki D iki'dan Prenses Leia'nın yardım mesajını alıyor. Ancak bu daveti reddediyor. Yani aslında davete icabet etmiyor. Hemen sonrasında Obi-Wan Kenobi ile tanışıyor ve Obi-Wan Kenobi onun birinci bölüm üçüncü kısımdaki doğaüstü yardımı, yani mentoru oluyor, akıl hocası oluyor. Sonrasında yaşadığı kayıplardan ötürü Tatooine'i terk ediyor ve Death Star'a gitmesiyle aslında geri dönülemez noktaya ulaşıyor. Artık yepyeni bir Luke Skywalker doğuyor o noktada. Han Solo dahil oluyor hikayeye ve Han Solo'nun aslında o gayri ciddi ve kolay para peşinde koşması burada Luke için aslında bir baştan çıkarıcı unsur. Luke'u büyük amacından aslında saptırmaya çalışıyor burada. Ve hemen sonrasında Prenses Leia ile tanışıyor. E, Prenses Leia kim? Bütün o direnişin sembolü aslında ve bütün isyancıların kahramanı. Hepsinin ilham kaynağı. Bu durumda Tanrıça ile tanışma kısmına tekabül ediyor bu kısım. Ve tabii sonrasında Darth Vader ile karşılaşması. Yani kendi otorite figürüyle karşılaşıyor ve kimliğini tam anlamıyla bu noktada kazanıyor Darth Vader'la karşılaşarak. Hemen sonrasında tabii Yoda'dan bir eğitim alıyor. Usta Yoda'dan eğitim alıyor ve insanüstü bir seviyeye erişiyor. Ve sonrasında imparatoru deviriyor ve bütün yolculuğun asıl amacını gerçekleştirmiş oluyor, meyvesini alıyor. Yani birebir Hero's Journey dediğimiz şablona uygun olarak yazılmış bir karakter aslında Luke Skywalker. Kaldı ki yani küçük değişikliklerle bu şablona göre yazılan karakterleri saymak istesek sabaha kadar sayarız. Saymakla bitmez. Yani örnek olarak Yüzüklerin Efendisi'nden Frodo veya Matrix'teki Neo veya Harry Potter. Yani demek istediğim Star Wars gibi en sevilen seriler bile bu klişe yöntemle aslında başarılı oldular. Çünkü Hero's Journey sadece bir hikaye kalıbı değil, sadece bir hikaye şablonu değil. Bu aslında insan zihninin, psikolojisinin bir dışa vurumu. Kahraman her zaman bizi temsil ediyor. Biz de onun yaşadığı zorlukları, o sınamaları, onun reddetmelerini ve en önemlisi geri dönülemez noktasını, geri dönülemez noktalarını belki de kendi hayatımızda deneyimlediğimiz için o ölçekte olmasa da karakterle bir bağ kuruyoruz. Kahramanın yerine kendimizi koyuyoruz. Yani aslında hikayelerin hepsi bu yüzden birbirine benziyor. Çünkü aslında insanlar birbirine benziyor.
İnsanlar kendi yaşadıklarına benzer olaylar gördükleri için duygusal bağ kuruyorlar ve o duygusal bağ olmadığı zaman da izlediğiniz şeyden zevk almıyorsunuz çoğu zaman. Hikayelerimiz benziyor, ürünler birbirine benziyor çünkü insanlar birbirine benziyor. İnsanların hissettiği duygular, insanların yaşadığı şeyler, deneyimleri ve yaşadığı deneyimlerin uyandırdığı duygular genelde birbirine benziyor. Bir yakınımızı kaybettiğimizde üzülüyoruz. Sevdiğimiz bir insan mutlu olduğunda biz de mutlu oluyoruz. İstediğimiz bir şeyi elde ettiğimizde mutlu oluyoruz. Dolayısıyla bu duyguları bize geçirdiği zaman bir eser, ana karakterle bağ kuruyoruz ve biz de aynı duyguları hissediyoruz. Sonuç olarak üçüncü kez tekrarlıyorum. Hikayeler bu yüzden benziyor çünkü insan olmak benziyor. İnsanlar birbirine benziyor. Demek ki Hero's Journey aslında bir klişe değil. Hero's Journey evrensel bir formül. İnsanların zihnine hitap edebilmenin bir formülü. Aslında insanların yapması gereken bu formülü alıp kendi ruhunu ve kendi bakış açısını katmak. Demek ki başarıya ulaşmanın formülü bu şablon üzerine kendimizden parçalar katmak. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere.